bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Bulgaristan'da dünyaya geldim. bin dokuz yüz seksen dokuz göçüyle birlikte ailemle Türkiye'ye göç ettik. Yine ilkokulu, ortaokulu, liseyi Bilecik'te okudum. Üniversite için tekrar Bulgaristan'a geri gittim. Sofya'da orada mimarlık okudum. Yüksek lisansımı bitirirken Bulgaristan Mimarlar Birliği tarafından ödüle layık görüldüm ve projem ödül almıştı. Ardından Bilecik'e döndüm. Mimarlık ofisimi açtım. dört yıl kadar kendi ofisimde mimarlık yaptım. Bu süreçte bir evlilik yaptım. Bir kızım oldu. Ve sonrasında belediye başkan, e, yardımcılığı görevine getirdim. Belediye meclis üyesi oldum iki bin on dokuz seçimlerinde. Seçilmiş siyasi başkan yardımcısı görevindeydim. Sonrasında koşullar tekrar meclisten başkan vekili seçmemiz gerektiğini gösterdi. Ben de son yapılan başkan vekili seçimlerinde Bilecik Belediye Başkan Vekili olarak görevimi sürdürmekteyim. Sayın İmamoğlu Bilecik'e Halkın Esnafı projesi için geldi, lansmanı için geldi. Ee, biz onu ağırlarken evet orada çekilen fotoğraflar bizim Twitter'ımızda, sosyal medyada paylaşıldı. Ardından retweetler çok fazla çoğaldı. Ee, dikkat çekti sanıyorum. Belki genç olmam, belki mimar olmam, belki, e, farklı bir tarz oluşturmam ve aynı zamanda tabii ki Sayın İmamoğlu'nun ziyaret ettiği bir belediye olarak dikkat çektiğini düşünüyorum. Ben Bilecik'te belediye başkanlığı görevindeyim şu anda. Zaten çok hızlı, yoğun bir tempomuz vardı. Aile içinde bu durum bizde sıkıntılı bir süreç olmaz. Ailemiz tekrar her şey, kızım, ben, herkes normal karşıladı ve olağan akışında devam ediyoruz. Birçok ünlü evet yorumda bulunmuş. Aynı zamanda kadın platformları inanılmaz desteklemiş. Buradan aynı zamanda teşekkür etme fırsatını da bulmuş oldum. Herkese çok çok teşekkürler. Çok esprili yorumlar vardı. Hepsi birbirinden ayrı güzeldi. Ama ejderhalarınıza da çakar taktırdığınız bu cümleleri bence çok yaratıcıydı. Bir de Haluk Levent'in paylaşımına biraz güldüm. Çünkü Türkiye'de bizim de bildiğimiz özdeşleşen bir melek subaşı vardı. Hepimizin dilinde esprileşendi. Ee, Haluk Levent'in paylaşımını onunla özdeşleştirmişler. Onlar tabii ki çok komik esprili buldum. Yani o takipçi listesi artarken neler oluyor diye biz de bir durduk düşündük. Bir sürü YouTuber'ın bizi paylaşması ya da Instagram'daki, sosyal medyadaki o akış bizi çok şaşırttı. Bu tanıtım aslında bir yandan çok güzel oldu. Çünkü Bilecik gibi güzel bir ilimizin tanıtılmasına katkı sağlayacağını düşünüyorum. Yaptığımız güzel işleri, kadın politikaları ile ilgili yürüttüğümüz, bütün çocukları kapsadığımız projeleri de böylece halkımıza gösterme imkanı aslında bize sunuyor. Bu anlamda inanılmaz kıymetli bu tanıtım. Winter is Coming paylaşımı aslında daha esprili bir dille teşekkür mesajı yayınlamak istedik. Çünkü alışılmış bir siyasetin yanı sıra artık genç yeni nesil bir siyaset var. Bunu özellikle vurgulamak istiyoruz. Artık herkes daha özgür, bazı kalıplardan çıkmış olması lazım ve günümüz çağına uyumlanmış siyasetçileri hepimiz görmek istiyoruz. Yorumlarda da gördüğüm gi-, gördüğümüz gibi. Tabii ki o yüzden böyle bir paylaşım yaptık. O da çok güzel tepkilere yol açtı.
Bana e, siyaseten bunun bir anlamı olup olmadığı soruldu. Kış geldi. Kış geldi. Evet, kış geldi. Aynı zamanda dizinin sloganı diye aslında böyle bir e, esprili bir paylaşım yaptık. Ama önümüz bahar. Önümüz kış değil. Evet, sevgili belediye başkanlarımızla birlikte bunun bir esprisi tabii ki oluştu. Özellikle il belediye başkanlarıyla aramızda esprileştik. Hiçbirimizin beklemediği bir durumdu. Çünkü herkes e, iline odaklanmış bir şekilde hizmet ederken böyle bir işte Twitter, Instagram e, takipçi listesinin patlaması her zaman başımıza gelen bir durum değil ve günlerdir Twitter'da odak nokta olmak da çok olağan bir durum olmadığını kendi aramızda konuştuk, esprileştik. Tabii başkanlarım, partililerim, e, halkım bu durumu aslında çok güzel karşılıyor, çok espriyle karşılıyor. Güzel tabii ki bunun artıları bize çok güzel yansıyacaktır. Burada tanıtım aslında tamamen organik gelişti. Sayın Ekrem Başkanımızın ilimize gelmesiyle birlikte biraz önce de söylediğim gibi bir tweet patlaması yaşadık. Ama e, bununla alakalı reklam verdiğimize dair hatta e, yorumlar da vardı. Reklam verilmedi. Zaten reklam verilseydi bu kadar influencer falan bunu paylaşmazdı. Daha güzel oldu. Bir şeylerin bence doğal akışında gitmesi, doğal olması, e, olması gerektiği gibi gelişmesi, akışta kalmak her zaman bence çok daha kıymetli. Melek Mızrak Subaşı'nın hayatında bir değişiklik olmayacak. Tanın, daha fazla tanınırlık dışında. Çünkü biz zaten ilimize, e, ilimiz için katkı vermeye devam ediyoruz. Şu anlamda çok güzel. Biraz önce de ifade ettiğim gibi ilimiz daha da kıymetlenecek. İlimize daha çok misafir istiyoruz elbette. İlimizin doğal güzelliklerini keşfetmek için tüm Türkiye'deki vatandaşlarımızı bu güzel yeşil doğaya davet ediyoruz. Şehedebani yerine davet ediyoruz. Ama onun dışında benimle alakalı bir değişiklik söz konusu olması mümkün değil. Tabii ki bizler çalışmaya devam edeceğiz. En güzel şekilde elimizden geldiğince hizmet vermeye devam edeceğiz. Projelerimizi sunacağız. Vatandaşlarımızı memnun etmek için gayret edeceğiz.